Buradan geçtin değil mi sen?
Evet anne.
Gördüm ben.
Şey güzel acı badem değil mi?
Çok güzel.
Çok lezzetli. Sana yok. Küçük maymunum. Küçük maymunum benim. Anne gezmek istiyorsun. Haklısın. Ama çok kış, çok kış. Zatürre Allah korusun.
Yok yok. İyiyim ben. Çok iyiyim. Şimdi gideyim cuma, tamam.
İyiyim ben. Sen bir doktor desin sana.
He.
Ah gayet iyisin Şelale Hanım. Turp gibisin Allah'a bin şükür desin. Sorun yok. Ama ben o hırıltıların neymiş bir göreyim.
Tamam.
Lütfen. Ha, bak hala burnu akıyor.
Tamam. Burnum akmıyor, gözümden.
Tamam anladım peki.
Allah Allah.
Ha, başka dedikodu yok mu kız?
Yok kız.
Dedikodu hiç yok onun dışında. Nalan abla geldi, yediniz içtiniz.
Ha geldi, ne yok yemeğim. Yapayım dedim, ıspanağı yaptırmadı.
Çorba içtiniz.
Çorbamız vardı, yoğurdumuz vardı.
Kestane yediniz.
O, tabii.
Pişmaniye yediniz.
Yedik, yoğurdumuz vardı. Bak yoğurt vereceğim, unutma. Çok güzel oldu bugün.
Anne yoğurdum var. Yeni süzme yoğurt aldım. Yoğurdum var kalır lütfen.
Ama bu şimdi bende de kalır.
Lütfen. Bebeğim. Hı. Yani eline sağlık, çok güzel olmuş.
Çok şeker koyun, nasıl içiyor?
Allah'ım Sakarya.